Abimin vaziyeti nasıl?
Sultanım kötüdür. Lakin Allah'tan ümit kesilmez.
Abdülhamid ölüyor. Ama şimdi elimize bir fırsat geçti. Ağabeyim Murat'ı tahta çıkarabiliriz.
Bunun sandığınız kadar kolay bir iş olduğunu düşünmüyorum. Enişteniz de ben de Sultan Murat'ın tahta geçmesi için çalışacağız.
Yeter! Yeter. İçeride babam can çekişiyor, yeter!
Abdülhamidsiz bir payitaht. Fikri bile heyecan verici.
O yapmış. Sultanımızı o zehirlemiş Abdülkadir. Doğru mu duyduklarımız?
Maalesef.
Payitaht Abdülhamid, Cuma saat 20'de TRT1'de.